O zaman ben de yaparım.
Diyor. Tamam, karıştırın şimdi adam gibi. Güzelce. Çılgın çılgın karıştırmayın.
Neden? Aa, karıştırma diyor.
Çılgın karıştırmayın dedim. Güzel karıştırın dedim.
He. Çok acı. Acı acı. Relpaze. Ben kaşık da karıştırmaya.
Elif, sen şu sarının olduğu yere geç.
Yağı ben dökeceğim ya.
Elif.
Ya ben
Sarının olduğu yere geç, çekemiyorum seni hadi.
Tamam tamam.
Kakao hiç sevmem.
Şu suyu dökeceğim.
Ben kaşık da karıştırmaya.
Hadi kızlar.
Tadına bakmadan.
Dur dur dur.
Hem büyük hem yağı ben dökeceğim yağı.
Tamam tamam, karıştırdınız mı onu güzelce? Ha?
Kaşık. Ben de kaşık.
Bu niye açılmıyor?
Ya ben kaşık da karıştırıyorum.
Açmadık mı hiç bunu? Sen açmadın mı?
Anne. Hem de sevdiğim çizgiliden. Ben kaşık da karıştırıyorum.
Tamam, veririm, sana da veririm. Al Elif. Yavaş kızım ya. O çırpıcılarla yapın. Kaşıkla olmuyor.
Oluyor.
Çok şey yapıyorsunuz, dalgalandırıyorsunuz. Al Elif, dökecek misin? Elif, yağı dökecek misin?
Sırası değil şimdi.